Ana Okumak istemiyorum. Bu konuda sana sesimi sosyal medyadan duyuruyorum. Ee, yani bana masraf yapmayın boş yere. Ben motorcu olmak istiyorum ya. Ben ustam bile onu yapmak istiyorum. Bu sıkıntılar böyle çekilmez. Sabah kalkıyorum. Akşam geliyorum. Zaten yürüme git yürüme gel. Para verseniz de boşuna masraf yiyorum. 12'ye kadar ikiye kadar okumak istiyorum ben. Sabah git öyle gel. Adam kebap takıyor çantayı alıyorum arintayınla. Sabah git öyle gel. Hamza. Sabah git oğlum. 5'te gel, 4'te gel. Olmaz. Hem de yürüme. Olmaz. Yani bir suçum ne, Ben elimde. 10-11 anahtar etmek istiyorum. Araba. Araba sevmek istiyorum. Motorcu olmak istiyorum ben. Motorcu ya. Eldirin, <laughs> Ellerim yağlansın Ellerim. Ellerim yalanasın istiyorum. Yalanasın. Ben seni seviyorum. Sen de beni sevdiğini biliyorum. Peki, motoru daha çok <laughs> Ama motoru daha çok seviyorum. Seni de seviyorum. <laughs> İyi <Bir gülüyor> akşamlar babacığım. Şimdi <laughs> zamanında istediğim okula gönderseydin bu sorunlar çıkmayacak. O yağın içinde yüzecekti, Ferah ve, ferah ve yumuşaklığa kavuşacak. <laughs> ee... Ama bir dakika, üç sözünü kestim. Adalet her zaman babadan yanadır. <laughs>